Çanta bir çimento fabrikasının yapılacak olması birçok kuşkuyu aklımıza getiriyor. Çevremizde çimento fabrikaların oradaki yerleşim yerlerini, kentleri, köyleri, mahalleleri nasıl mahvettiğini hepimiz biliriz. Oranın aslında basit bir çimento tesisi olmadığını, çok komplike bir fabrikaya doğru dönüşecek bir tesisin inşa edilmek istendiğini gördük. Haliyle değerli arkadaşlar, şüpheler arttıkça burada yapılmak istenen tesisin tehlikesinin daha da güçlü olduğunu, daha da tehlikeli bir yapı olduğunu inanmaya başlıyorsunuz. Evet, Büyükçekmece Mimar Sinan'ın ne halde olduğunu biliyoruz. Hemen yanı başımızda Sultanköy var. Arzu eden Gümüşyaka'dan hemen sonra orayı da gidip oradaki tesisin çevreye nasıl bir etki yarattığını görebilir. Tabii kime gidersiniz? Belediyemize gittik. Bu konuyla ilgili görüşü olabilecek bütün kurumlara çağrılar yaptık ve çok da fazla bilgi bulamadık açıkçası. Bu toprakları korumak hepimizin namus borcudur. Yöneticilerimizin daha çok borcudur. Çünkü onları biz seçtik, bizi korusunlar, bizi tehlikelerden uzaklaştırsınlar diye seçtik. Kimseye karşı bir duruşumuz yok. Tekrar söylüyorum, kimseye karşı bir ön yargımız yok. Ama halkın beklentisinin yanında yer almalarını diliyoruz ve çağırıyoruz onları da.